Merhaba sevgili Kova burçları, Ekim 2021 yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili Kova burçları, bu sene sizin için oldukça ilginç ve farklı geçiyor biliyorum. Ve artık bu yaz aylarının getirmiş olduğu sarhoşluktan kurtulacağımız yeni bir aya giriş yapıyoruz. Ekim ayı oldukça önemli ve yavaş yavaş tutulmaların aksının da değişmeye başlamasıyla beraber bizleri Kasım ayına hazırlayacak bir Ekim ayından bahsedebiliriz. Ekim ayı yorumlarına geçmeden önce kanalımla ilk defa karşılaşıyorsanız veya henüz abone değilseniz abone olarak destek olursanız, videoyu beğenirseniz, beğene tıklarsanız ve yorumlarınızı paylaşırsanız çok memnun olurum. Aynı zamanda bu tarz içerikleri takip ediyorsanız aşağıda zil tuşuna basarak bildirimleri açarsanız yeni gelen videolardan da haberdar olabilirsiniz. Çünkü genel itibariyle kaçırılmaması gereken ve tarihle ilintili videolar paylaşıyorum. Şimdi hemen Ekim ayının gündemine gelelim. 6 Ekim tarihinde Terazi Burcu'nun 13 derecesinde bir yeni ay meydana gelecek. Yeni ayın çok fazla açılarına ve kapsamlarına bu video içerisinde yer vermiyorum. Zaten zamanı geldiğinde kapsamlı bir şekilde yeni ayı değerlendiriyoruz sizlerle birlikte. Bu yeni aya baktığım zaman aslında desteklendiğinizi söyleyebiliriz. Yükseleninize güzel bir açı sağlayacaktır. 9. evinizde bir yenilik olduğundan bahsedebiliriz. Burada belki eğitim hayatınızla alakalı, kişisel gelişiminizle alakalı, yurt dışı veya farklı şehirler, farklı kültürlerle alakalı bir gündeminiz varsa bu alanda bir yenilikten bahsediyor olabiliriz. Hukuksal bir gündem karşınıza çıkıyor olabilir. Felsefi ve inançlarınız, değer yargılarınızla alakalı ve artık kendinize çizmiş olduğunuz rota ve yönle alakalı bir yenilik olabilir. Belki bu süreçte birçoğunuz şehir değiştirmeye, hatta ülke değiştirmeye, yer değiştirmeye karar veriyor da olabilirsiniz. 6 Ekim tarihinde dönüşüm gezegenimiz Plüto retro hareketini tamamlayıp düz seyrine başlayacak. 24 derece Oğlak Burcu'nda. Biliyorsunuz Plüto ağır hareket eden bir gezegen. Yıllar boyunca bir burçta seyrediyor. Bütün zodyak serüvenini bir insanın takip etmesi mümkün değil. Burada tabii ki retro pozisyondayken bu dönüşümün çok daha karmik bir şekilde yaşandığını söyleyebiliriz. Sizin 12. evinizde yaşandı bu sevgili kova burçları. Dolayısıyla burada özellikle şunu söyleyebiliriz ki ruhsal bir dönüşüm sürecinden geçiyorsunuz. Geçtiğimiz yıllarda da bu şekilde devam etti. Belki birçok kayıplar verdiniz. Belki fikirsel olarak, inançsal olarak birçok değişim yaşadınız. Kendinizle alakalı farkındalıklarınız çok artmış olabilir. Rüyalarınız, sezgileriniz, yaşadığınız spiritüel deneyimler çok farklılaşmış olabilir. Dediğim gibi maddi manevi bazı kayıplar verip güçlenmek durumunda kalmış olabilirsiniz. Bu sürecin neredeyse artık tamamlanmak üzere olduğunu, tabii ki birkaç yıl olsa da tamamlanmak üzere olduğunu söyleyebiliriz.
Şimdi de geçtiğimiz aylarda, yaz aylarında bilhassa içsel anlamda belki yönünüzü tayin etmekte zorlandınız ve bir şekilde savruldunuz. Çünkü çok kadersel ve karmik etkilere maruz kalmış olabilirsiniz. Olay biraz sizin kontrolünüzden çıkmış olabilir gibi. Burada tabii ki verilmeye çalışılan elbette bir mesaj vardır. Şimdi Plüton'un düz seyrine başlamasıyla beraber buradaki aksaklıkları belki de tamir edebilmeniz, onarabilmeniz veya bu konu üzerine odaklanabilmeniz önemli olacak gibi gözükmekte. Plüton'un düz seyriyle beraber aslında artık içsel olarak neye ihtiyacınız olduğunu, neleri kaybettiğinizi, nelerden vazgeçtiğinizi ve neleri kazanmanız gerektiğini fark ediyor olacaksınız ve enerji aslında daha akışkan bir şekilde devam edecek. 7 Ekim tarihinde aşk ve ilişkiler gezegeni Venüs Akrep Burcu'ndaki transitini tamamlayıp Yay Burcu'na geçiyor. Tabi Venüs Akrep Burcu'nda bizim zararlı olarak tabir ettiğimiz bir konumda ve sizin yükseleninize de sert bir açı yapıyordu. Dolayısıyla Venüs'ün Akrep transiti sizi biraz zorlamış olabilir. Özellikle burada 10. ev konularında, yani geleceğinizle alakalı evet güzel destekler görseniz de bazen gittiğiniz yolun sizin kişiliğinize aykırı durumlara sebebiyet verdiği gerçeğiyle de yüzleşmiş olabilirsiniz. Ancak şimdi Venüs'ün Yay burcu geçişiyle beraber 11. ev konularında şans ve bereket elde ediyorsunuz. Bu yeni bir çevre demektir, yeni dostluklar demektir. Aynı zamanda yeni umutlar, yeni hayaller, sizi hayata bağlayacak, filizlendirecek, yeşertecek güzel tohumlar demektir. Bunun yanı sıra kariyer gelirlerinde artış demektir. Eğer işinizle alakalı bir terfi, ünvan değişikliği gibi süreçleriniz varsa bu alanda desteklenebilmek, şanslı olabilmek anlamına gelecektir. İnsanların sizi daha çok sevmesi, daha çok sahiplenmesi, daha çok dinlemesi anlamına da gelecektir bu durum aynı zamanda. Bu geçişle beraber sevgili kova burçları. 10 Ekim tarihinde Satürn'ün düz seyri başlayacak. Yaz aylarında Satürn retrosu vardı. Sevgili kova burçları, sizin burcunuzda Satürn 2021'in başlangıcından beridir. Ve bu alanda aslında çok karmik, karmanın gezegeni olarak değerlendirdiğimiz Satürn'ün karmik etkileriyle yüzleşmiş olabilirsiniz. Yaz aylarında çok kadersel sınavlar vermiş olabilirsiniz. Bu sınavları verememiş de olabilirsiniz. Aslında Satürn retrosunda ciddi bir adım atmak, ciddiyetle bir şeyleri başlatmak adına çok da uygun bir süreç içerisinde olamadık. Belki de bazı konuların sorumluluğunu alamadık. Sizler bu etkiyi çok daha yoğun bir şekilde deneyimlemiş olabilirsiniz. Şimdi ise Satürn'ün düz seyrine başlamasıyla beraber bilhassa bu yaz aylarında yapamadıklarınız, yerine getiremedikleriniz, sorumluluklarınızla alakalı Sağlam bir değerlendirme yapabilmeniz gerekiyor. Bu değerlendirme ile beraber belki de artık sorumluluk alınması gereken, emek verilmesi ve çaba gösterilmesi gereken konular varsa bunlara daha iyi bir şekilde odaklanabileceksiniz. Keza 18 Ekim tarihinde Jüpiter Retrosu da bitiyor. Yine önemli bir yazın önemli bir kısmında Jüpiter Retrosu da vardı. Jüpiter de biliyorsunuz kısa süreli bir balık macerasından sonra tekrar burcunuza döndü ve yıl sonuna kadar da burcunuzda kalacak. Ama Jüpiter Retro sürecinde tabii ki Jüpiter'in o bolluk, bereket ve neşe enerjisini çok fazla hissedemedik. Bu alanda özellikle yıl sonuna kadar Satürn'ün sınavları, Satürn'ün getirmiş olduğu derslere Jüpiter'in desteğini arkanıza alabilirsiniz. Biraz daha olaylara daha geniş perspektiften bakarak, olayları bereketle değerlendirerek, yani sizin karşınıza çıkarttığı fırsatları da göz önünde bulundurarak yıl sonuna kadar bu sınavları daha iyi bir şekilde, daha kolay bir şekilde verebilmeniz mümkün. Zaten 2022 senesinde Satürn artık Balık burcu geçişine başlayacak ve pardon, Jüpiter artık Balık burcu geçişine başlayacak ve Satürn'le siz baş başa kalacaksınız birinci evinizde. O yüzden bu birkaç aylık dönemin önemli olduğunu düşünüyorum siz sevgili Kova burçları için. Yine 18 Ekim tarihinde Merkür Retrosu da bitiyor. Merkür geçtiğimiz ay Terazi burcunda retro harekete başlamıştı. Sizin 9. evinizde. Burada özellikle iletişimle alakalı bazı problemler, belki seyahat, taşınma, yer değiştirme ile alakalı veya hukuksal süreçler, yargısal süreçlerle, adalet ve hak arayışınızla alakalı bazı eksiklikler, yanlışlıklar, yanlış anlaşılmalar yaşamış olabilirsiniz. Bazı seyahat planlarınız varsa bilet, rezervasyon, uçak bileti, otobüs bileti gibi konularda sorunlar da yaşamış olabilirsiniz. Bu alanlarda artık Merkür Retrosu'nun bitmesiyle beraber süreci çok daha mantıklı bir şekilde yönetebileceğinizi görüyoruz. Yapılacak hamleler varsa, çıkılacak seyahatler varsa, yer değiştirmeyle alakalı gündemleriniz varsa bunlar da daha güzel enerjiler ve etkiler altında oluyor olacaksınız. 20 Ekim tarihinde ise Koç burcunun 27 derecesinde bir dolunayımız var. Bu dolunayda sizin haritanızın 3. evinde etkili. Aslında bu ay daha çok seyahatler, eğitimler, bilgi alışverişi, iletişim trafiği ve çevresel ilişkiler üzerinde yoğunlaşacağınız bir süreç var. Bu dolunayla beraber bir çevre değişikliğine gidebilirsiniz. Yakın çevrenizin değişmesi veya yakın çevrenizdeki birinin değişmesi. Bu bir kardeşin hayatındaki gündem de olabilir. Veyahut çok önemli bir haber almak, çok önemli bir karar almak, çok önemli bir gündem maddesinin hayatınıza dahil olması, bir anlaşmanın sonlanması, bir anlaşmanın yeniden başlaması gibi süreçler ön plana çıkabilir bu Koç dolunayıyla birlikte sevgili Kova burçları. Evet, ayı kapatırken ayın son haftasında 23 Ekim tarihinde Güneş'in Akrep Burcu geçişiyle beraber Biraz odak kariyer hayatınız ve gelecek planlamanız üzerine yoğunlaşacak gibi. Aynı zamanda resmi kurumlarla olan yazışmalar ve işlemler de ön plana çıkabilir. Varsa babanız, otorite figürleri, belki annenizle alakalı gündemler de bu süreçte sizi meşgul edebilir. Ve 30 Ekim tarihinde de Mars da buraya 10. evinize geçiyor, Akrep Burcu'na. Mars bu alanda güçlüdür. Dolayısıyla siz gelecekle alakalı çok radikal ve keskin kararlar alabilirsiniz. Zaman zaman üstler ve otoriteyle çatışmalar, restleşmeler de olabileceği gibi iş ortamınız varsa iş hayatınızda rekabet gündemi de ön plana çıkabilir. Ama burada geleceğinizle alakalı çok radikal ve hızlı bir karar alacağınızı da görmekteyiz sevgili kova burçları. Güzel bir ay olmasını dilerim. Umarım keyifli, huzurlu, sağlıklı, mutlu bir ay olur sizler için. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi@gmail.com adresini kullanabilirsiniz. Hoşçakalın.